Kafama Takıldı Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Şimdi size bir soru sorayım. Kaç metrekarelik bir evde yaşıyorsunuz? 100, 150, hatta belki 200 metrekare. Peki ya size 20-30 metrekarelik bir evde mutlu mesut yaşayan insanlar olduğunu söylesem? Hem de zorunluluktan değil, bilinçli bir tercihle. <laughs> Delirdi mi bu diye düşünüyor olabilirsiniz, değil mi? İşte tam da bu delilik hakkında konuşacağız. Adı Mikro Ev Hareketi. Tiny House Movement. Bu sadece küçük evler yapmak değil arkadaşlar. Bu bambaşka bir yaşam felsefesi, bir dünya görüşü. Hatta belki de çağımızın en radikal isyanlarından biri. Mikro ev deyince aklınıza ne geliyor? Öğrenci evi mi? Köydeki bir yazlık mı? Hayır, hiç de öyle değil. Mikro evler genellikle 37 metrekareden küçük ama her santimetre karesi maksimum verimle kullanılan fonksiyonel ve estetik yapılar. Yani bir nevi IKEA kataloğunu gerçek hayata uyarlama operasyonu gibi de düşünebilirsiniz. İşin asıl ilginç yanı şu, bu evlerde yaşayanlar çoğunlukla zengin, eğitimli, istedikleri zaman büyük ev alabilecek durumda olan insanlar. Yani kimse fakir olduğu için mikro evde yaşamıyor. Tam tersi bilinçli bir tercihte bulunuyorlar. Peki neden? Mikro ev hareketi Amerika'da 2000'li yıllarda ortaya çıktı. 2008 finansal krizinden sonra iyice hızlandı. İnsanlar ben de niye hayatımın 30 yılını sadece ev kredisi ödemek için harcayayım diye sormaya başladılar. Makul bir soru aslında, değil mi? Hareketin öncülerinden biri Sarah Susanka. The Not So Big House kitabında şöyle diyor. Daha az alan, daha çok yaşam. Basit ama derinlikli bir felsefe. Sonra Jay Schaefer geliyor. Kendi mikro evini yapıp tekerlekli hale dönüştürüyor. Böylece istediği zaman istediği yere gidebiliyordu aslında. Ev artık sadece barınma yeri değil, bir özgürlük aracı haline gelmişti. Türkiye'de henüz çok yaygın değil. Yani ilgi görüyor, evet, yayılıyor yavaş yavaş. Bir takım bürokratik problemler önüne çıkartılıyor gerçi ama yine de yayılıyor. Özellikle pandemi döneminde ev kavramını bizler de sorgulamaya başladık. Böylelikle bu hareket daha da anlamlı gelmeye başladı. Şimdi en temel soruya gelelim. İnsan neden böyle bir şey yapar? Birkaç temel sebep var. Başta ekonomik özgürlük. Yani normal bir evde yaşamak için ortalama gelirin %30'unu, 40'ını eve harcıyorsunuz. Kira, elektrik, su, doğalgaz, internet, emlak vergisi vesaire vesaire. Bu liste uzayıp gidiyor. Mikro evde yaşayanlar bu maliyetleri dramatik şekilde düşürebiliyorlar. Ardından çevresel bilinç geliyor. Mikro evler çevresel ayak izini inanılmaz azaltıyor.
Daha az enerji, daha az su, daha az atık. Bazı mikro evler tamamen off-grid, yani şebekeden bağımsız yaşıyor. Güneş panelleri, yağmur suyu toplama, kompost, tuvaletler. Yani kendi ekosistemleri var. Üçüncü olarak minimalist yaşam biçimi geliyor. İşte eşyalarım nereye sığacak diye sorabiliyorsunuz. İşte bu sorunun aslında kendisi çok şey anlatıyor. Gerçekten o kadar eşyaya ihtiyacınız var mı? Marie Kondo'nun Spark Joy felsefesini hatırlayın. Sadece size mutluluk veren eşyalar yanınızda kalacak. Mikro ev yaşamının gerçekleri her zaman pembe değil. Gerçeklerle yüzleşmek gerekiyor. Bir de alan sınırlarınız var. Yani 20-30 metrekarelik bir yerde yaşamak gerçekten özellikle başlangıçta zor. Kış aylarında daha da zorlaşabiliyor. Bir mikro ev sahibi şöyle diyor: İlk kış çok zordu. Sürekli birbirimizin üstündeydik. Sonra dışarıda vakit geçirmeyi öğrendik. Kütüphaneler, kafeler, parklar. Yani şehir bizim oturma odamız oldu. Türk toplumunda ev bark konusu çok önemli. İşte misafir ağırlayamama, düzgün bir evinin olmama durumu sosyal baskı yaratabiliyor. Özellikle evlilik çağındaki gençler için çok zor olabiliyor. Teknik zorluklar da var tabii. Mikro evler özel tasarım gerektiriyor. İşte her şey katlanabilir, gizlenebilir ve çok fonksiyonlu olmak durumunda. Yatak gündüz masaya dönüşmeli mesela ya da merdivenin altı dolaba çevrilebiliyor olmalı. Yani insan biraz da mimar olmak zorunda kalabiliyor. Bu mikro ev tasarımı tam bir sanat aslında. Japonlarda bir ma kavramı var. Boş alan, sessizlik, minimalizm diye çevirebiliriz belki. Mikro evler tam da bu felsefenin mimari yansıması. Bazen çok muhteşem çözümler görebiliyorsunuz. İşte bir ev var, yatak tavana kalkıyor, oturma alanı oluyor. Başka bir evde mutfak tezgahı katlanıyor, yerine yemek masası çıkıyor. İşte duvarlar bile çok fonksiyonlu, hem depolama hem ayırıcı hem de estetik element olarak kullanılabiliyor. En sevdiğim örneklerden biri işte bir çift yatak odasını tamamen modüler yapmış. Yatak, dolap, çalışma masası, hatta küçük bir kütüphane hepsi tek bir ünitede. Gece yatak odası, gündüz ofis, akşam kütüphane olabiliyor. Mikro evler kendi içlerinde çeşitlenebiliyorlar. İşte tekerlekli mikro evler var. Tiny House on Wheels deniyor. Bunlar en popüler olanlar. Türkiye'de de birçok yerde görüyoruz. Römork şasisine inşa ediliyor. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Amerika'da bu tür evlerle ülkeyi gezen dijital göçebeler dahi var. İş yerlerini laptop çantalarında taşıyorlar zaten. Türkiye'de bu tekerlekli tiny house'lar trafiğe kayıtlı oldukları için imar konusunda çok büyük avantajlar sağlayabiliyorlar. İmar izni gerektirmeyebiliyor.
Ancak belediyeler biraz da tabii bunun kötüye kullanımı var. Çok büyük arazileri parsel parsel küçük küçük bölüp de işte pazarlayan çok yüksek rakamlar bundan elde etmeye çalışanlar yüzünden altyapı sorunları çıkabiliyor ve bazı belediyeler artık bu işe biraz taş koymaya başladılar önüne. Bu sorunun aslında tarafların tamamının, ilgili bütün birimlerin oturup çözmesi gerekiyor. Çünkü bu yaşam tarzını engelleyici bir hal alabiliyor bürokratik yapı. Ardından sabit mikro evler var. Bunlar küçük arsalar üzerine yapılan geleneksel mikro evler. Genelde daha geniş olabiliyorlar, bahçeleri oluyor vesaire. Konteyner evler var. Bunlar nakliye konteynerlarından yapılıyor. Çok ekonomik ve hızlı oluşuyor. Modüler bir sistem sayesinde de büyütülebiliyorlar. En romantik olanlar da ağaç evler elbette. Özellikle çocukluğumuzda hayal ettiğimiz bazı ağaç evler gibi tasarımlar görebiliyoruz. Peki bunlar ne kadar tutuyor? Fiyatlar çok değişken. Yani kendiniz yaparsanız belki işte 200-300 bine falan çıkartabilirsiniz. Profesyonel yaptırırsanız bu işte 500'lerden 700-801'lere kadar çıkabiliyor. Tabii hangi malzemeleri kullandığınıza, ne kadar büyük yaptığınıza bağlı. Ama şunu unutmayın, normal bir ev alıp 30 yıl kredi ödemek yerine mikro bir evi nakit alıp hiç borçlu olmadan yaşayabiliyorsunuz. Bu da bambaşka bir özgürlük elbette. Türkiye'de mikro evlerin yasal statüsü henüz çok net değil. İşte imar planları, yapı ruhsatları, elektrik, su bağlantıları bunlar henüz çözülmemiş konular. İşte yavaş yavaş belediyeler bu konuya açılıyor ama gerçekten çok yavaş yürüyor bu işler. Bir de dediğim gibi zaman zaman da sorunu çözmek yerine kökünden yasakçı bir zihniyetle engellenebiliyor. Nerede yaşadığınıza bağlı, yaşadığınız bölge belediyesine göre, belediyelerine göre daha doğrusu değişebiliyor. Tekerlekli mikro evler daha önce söylediğim gibi avantajlı. Çünkü karavan kategorisine giriyor ama uzun süreli konaklama konusunda sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Mikro evde yaşamak psikolojik olarak farklı bir deneyim. Öncelikle mülkiyet algınız değişiyor. Yani sahip olma obsesyonunuz azalıyor. Sonra zaman algınız değişiyor. İşte ev temizliği 15 dakikada bitiyor. Dekorasyon değişikliği 1 saat sürsün diyelim en fazla. Yani yaşamaya daha çok zamanınız kalabiliyor. Mikro evde yaşıyorsanız eviniz küçük ama hayatınız büyük olabiliyor. Daha çok seyahat edebiliyorsunuz, daha çok hobi elde edebiliyorsunuz, daha çok kitap okuyabiliyorsunuz. Hem yani vaktiniz de oluyor, paranız da bunlar için. Mikro ev hareketi sadece bireysel bir tercih değil, topluluklar da yaratıyor.
Amerika'da mikro ev köyleri var. Herkesin kendi küçük evi var ve ortak alanları paylaşıyorlar. İşte büyük mutfak, oturma salonu, çalışma alanı, çamaşırhane gibi. Bu topluluklarda ilginç sosyal deneyimler de yaşanabiliyor. Daha az özel alan, daha çok paylaşım oluyor. Komşuluk ilişkileriniz güçlenebiliyor. Birbirinizin işine karışmak zorunda da kalabiliyorsunuz ama bu her zaman kötü bir şey olmuyor. Topluluk dayanışması da yaratabiliyor. Mikro evler teknolojiyle iç içeler. Akıllı ev sistemleri, kompakt cihazlar, çok fonksiyonlu teknolojiler kullanılıyor. Telefonla ışıkları açmak, kapamak mikro evde zorunluluk haline gelebiliyor. Kombi yerine elektrikli ısıtıcılar, işte buzdolabı yerine termoelektrikli soğutucular, tam teçhizat çamaşır makinesi yerine portatif olanlar kullanılabiliyor. Yani her şey minyatür ama fonksiyonel oluyor. Peki ya evlilik ya çocuklar en çok sorulan sorulardan biri. Çiftler için mikro ev yaşamı ilişkiye çok büyük bir test oluyor. Sürekli beraber olmak zorundasınız, hiçbir yere saklanamıyorsunuz. Bu ya ilişkiyi güçlendiriyor ya da bitiriyor. Çocuklu aileler için çok daha zor tabii. Ama çocukları olanlar da var. Çocuklar daha çabuk adapte oluyorlar. Hatta bazı çocuklar geleneksel evlerde sıkılabiliyorlar. Pandemi döneminde mikro evler çok mantıklı gelmeye başlamıştı. Uzaktan çalışma iş normali haline gelince işte niye büyük şehirde yüksek kiralar ödeyeyim diye düşünenler çoğaldı. Mikro ev sahibi dijital göçebeler var. İşte yazları sahilde, kışları şehirde geçiriyorlar. Ofisleri dediğim gibi işte laptop çantalarında, evlerde tekerlekli oluyor. Mikro ev hareketi sadece bir trend değil, geleceğin yaşam şeklini işaret ediyor olabilir. Artan nüfus, azalan kaynaklar, pahalılaşan şehir hayatı bunun nedenleri. Belki de küçük evler zorunluluk haline gelecek. Ama bu illa kötü bir şey olmak zorunda değil. Belki de insanlık olarak daha sürdürülebilir bir yaşam şekli buluyoruz yavaş yavaş. Daha az tüketim, daha az atık, daha çok paylaşım. Mikro ev yapmak isteyenler için bazı pratik ipuçları sıralamak gerekiyor. Planlama önemli. Yani her santimetre kareyi hesaplamanız gerekiyor. Yaşam tarzınızı analiz etmeniz gerekiyor. Hangi eşyalar gerçekten gerekli? Hangi fonksiyonlar bir arada olabilir? Malzeme seçiminde hafif ama dayanıklı malzemeleri tercih etmek gerekiyor. Özellikle tekerlekli mikro evler için ağırlık çok önem taşıyor. Her mobilya en az 2-3 işlev görmek durumunda. İşte masa hem yemek hem çalışma alanınız oluyor. İşte yatak altınız depo olabiliyor. Merdivenlerde çekmeceler olabiliyor merdiven altlarında. Mikro evler çok pencere istiyor. Doğal ışık alanı size daha büyük gösterebiliyor en azından psikolojik olarak.
Mikro evler hakkındaki bazı mitler ve gerçeklere gelelim. Mikro evler sadece bekar insanlar için düşüncesi var ama gerçekte çiftler ve hatta çocuklu aileler de mikro evlerde yaşayabiliyorlar. Bir başka inanış çok ucuza mal olduğu. Aslında kaliteli bir yapım istiyorsanız bu biraz maliyetli olabiliyor. Bir diğer yanlış düşünce sadece doğada yaşanır düşüncesi var ama gerçekte şehir içinde de mikro ev yaşamı gayet mümkün. Mikro evler sürdürülebilirlik açısından çok ilerideler. Ortalama bir mikro ev normal bir evin 10'da 1'i kadar enerji harcıyor, su tüketimi minimal, atık üretimi de çok az oluyor. Yani mikro ev hareketi sadece küçük evler yapmak değil. Bu aslında iyi yaşam nedir, iyi yaşamak nedir sorusunun cevabını arayan bir hareket. Daha az sahip olmak, daha çok yaşamak. Daha az tüketmek, daha çok deneyimlemek. Herkes için uygun değil tabii. Ama alternatif bir yaşam şekli olarak çok değerli. Özellikle genç nesil için. Ev kredisi kölesi olmak yerine özgür yaşamak. Belki de asıl soru şu: Biz yaşamak için mi çalışıyoruz yoksa çalışmak için mi yaşıyoruz? İşte mikro ev hareketi bu soruya farklı bir bakış açısı getiriyor. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak daha pek çok hikaye var. Bu yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.